Heykelin dikkat çeken bir başka ayrıntısı ise gözleri. Gözleri obsidyenden gördüğünüz gibi ve bu obsidyenler bölgede yok. Dışarıdan getirilmişler çok büyük olasılıkla. Bu bize dışarıdan ürün getirebilen, getirtebilen toplumsal yapıyı işaret ediyor ki hem uzak diyarlarla temasın olduğunu hem de bu temas sayesinde elde edilen özel ürünlerin, prestij ürünlerinin, egzotik ürünlerin toplum için çok önem taşıyan bağlamlarda veya şekillerde kullanıldığını gösteriyor. Dolayısıyla dışarıya temas ayrıcalığı belki önemli bir şey ama o temastan elde edilen ürünlerin de yine toplum yararına kullanacak elitlerin elinde veya onlar adına bir şekilde kullanıldığını söyleyebiliriz. Heykelin başıyla ilgili dikkat çeken bir diğer ayrıntı, burnun kırıklığı ise sonradan yapıldığını düşünürsek yine bizim aslında Neolitik geçişkenliğinde çok sık gördüğümüz bir uygulama. Özellikle devri kapanan veya gücü tükenen heykellerin burnu çok kırılmıştır. Hatta günümüze kadar çoğunuz arkeolojik alanlarda buna benzer betimlemeleri illaki görmüşsünüzdür. Burun kırmak aslında kişinin yüzünün ve dolayısıyla insani özelliklerinin sona erdirilmesi anlamına geliyorsa eğer, bir yandan bir hakaret olabilir ama bir yandan da iktidarının veya gücünün sonuna geldiğinin bir göstergesi olabilir.